14 yıl önce yayınlanan Acemi Cadı dizisi ekrana damga vurmuştu. Televizyonun efsane dizileri arasında yerini alan Acemi Cadı oyuncuları da hiç unutulmadı. Yıllar sonra bir araya gelen ekip o fotoğraflarını sosyal medyadan paylaştı. Merve Boluğur'un Kaan Yılmaz ile yıllar önce verdiği pozu yeniden vermesi sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. 2006 yılında yayınlanmaya başlayan Acemi Cadı dizisi oyuncuları yıllar sonra tekrar araya geldi. Merve Boluğur, Kaan Yılmaz, Billur Yazgan ve Kubilay Güleçoğlu yaptıkları sosyal medya paylaşımıyla o anları ölümsüzleştirdi. Dizide Toygar karakterini canlandıran Kaan Yılmaz yaptığı paylaşıma, "Tekrar birlikte olmak inanılmaz güzel, özleşmiş olmak ayrı güzel, buluştuğumuz için çok mutluyum. Canlarım" açıklamasını yazdı. Merve Boluğur'un Kaan Yılmaz ile yıllar önce verdiği pozu yeniden vermesi sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Billur Yazgan ise arkadaşlarıyla verdiği pozu "Özlemişiz" notuyla paylaştı. Bu tarz haberlerin devamı için TVHBR'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.